dört round yapıyorum.
Uzatma, çok olmasın.
dört round yeter.
Tamam.
Başlatıyorum. Başlattım.
Tamam, bizim takım güzel. Ati var sadece, tek sıkıntı Ati. Onu da güvenimiz
Bende kim var?
Ya senin amına koyarım Okan.
var.
Ulan dur.
<laughs> Bende Anıl var.
Oğlum
Adam
Okan'ın şeyine bak ya.
ya.
Bir dakika, bir takımda bir kişi eksik yok.
Bende adam bende adamın dibi var.
Okan'la real hayatta V S videosu geliyor, hazır olun arkadaşlar.
Ben buradayım. Ben, ben,
Oğlum ben takıma bin bahis yatırdım. Bahis bahis.
ben de hatırlıyorum lan bir bay.
Bye.
Karı mı?
Aynen aynen.
O ben, o benim.
Benim o kanka. Benim.
<laughs> Ben de.
<laughs>
<laughs>
Oğlum terörist olduk ama.
Tamam bir dakika, şimdi nasıl yapacağız?
Ege senin açacağın roket fikir kendi silahlarımızı kullanabiliyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Düz silahları kullanabiliyoruz ama.
Lavuklar ne kullanıyor?
Bak.
Ebesinin nikahıymış.
Ben ayarladım. Bazen koymayı unutuyorlar ya, o yüzden.
E biz ne yapacağız şimdi? Nereye?
Şey, bunları vuracağız. Arkadaşlar siz oradaki şeyleri kullansanız iyi olur. Ben şey ne La oğlum işte.
Oğlum
Benim silahım yok kanka, ben ateş edemiyorum.
ben uçak kullanamıyordum ki de zaten oğlum. Ege sen biliyorsun beni.
Ne lan? Kafa attı bana.
Adam attı.
Oğlum Ege kamikaze yaptı.
Kamikaze yapacak.
Takımdaki tek sıkıntı Okan'mış. Takımdaki tek sıkıntımız Okan'mış.
<laughs>
Oğlum adam kamikaze yaptı.
Ben...
Ekip kendi ölüyor.
Anıl G'ye basınca tekerleri kapatıp. Anıl yere mi düştün, ne yaptın?
Oğlum nasıl indim lan ben?
Anıl
Kanka ben öldüm, siyah ekran verdi şu an.
Bir şeyler
Oğlum uçağın ayağı şeyi kırıldı, ayağı kırıldı, yere düştüm öldüm.
öldün ö- Anıl Allah kahretmesin, senin onları öldürmen gerekiyordu.
Öldür kendini, öldür hadi. Oyun zamanı.
Uçağı vur, uçağı vur. Oğlum uçağı aşağıda vur, uçağı vur.
Ben yürüyerek geliyorum abi.
Ben bir kişiyi mi öldürebildim? Ben kaç kişiyi öldürdüm?
Nerede bu Anıl? Göremiyoruz.
Anıl şu an yürüyerek geliyor.
Çağının oldu.
<laughs> Uçuramadım.
Bir şey diyeyim, hadi bile öldürüyor, anladın mı?
Anıl, Anıl amaç gidip onları uçakla ezmek.
Kanka uçakta niye şey yok bu arada? Silah falan.
Çünkü onları çarparak öldüreceğim.
Ya yapıyor?
Galiba
Bunlar yukarıda mı aşağıda mısınız lan?
<laughs> Yukarıdalar.
Yüz gidin, öleceksin beyler. Tamam.
Kanka aşağı bak.
<laughs> Anıl sen de öleceksin bence.
E, içeri girme, dışarı çık, dışarı çık. Buraya kadar gelebilir.
Aşağı atlayın abi. Anlamıyorum.
Anıl'ın yanına insenize. <laughs> Paraşüt.
Sen görüyor musun şu an Anıl'ı?
Ya konteynerin altına geçmiş.
Ha, Yunus'u izleyemiyorum. Anıl P U B G mi oynuyoruz?
Aa gördüm.
He.
<laughs> Vurulacak, vurulacaksın, seni görüyor oradan. Vuruyor neredesin?
Lan oğlum çıkar kafayı ya. Çek nişancını çek, kapışalım o zaman.
Kanka şey bu arada ama şey yok, ateş edecek bir şey yok.
Ne güzel kamikaze. Uçağı kullanabilirsiniz.
Ateş serbest.
<laughs> Ya dedi, dediğimi yap, yaptığımı yapma.
Ege uçakla intihar ediyor.
<laughs> Amaç böyle çarparak geçmek işte, buna patlatamadan.
Bak roket bir şey diyeceğim. Oyunun verdiği roket dışında kullanmak yasak.
Bence de
Herhangi bir
Aynen.
Sad- sadece onu kullanacağız, tamam mı?
silahla.
Şu an ne kullanacağız anlamadım.
Kitlenen roket var ya, sadece kitlenen roket kullanacağız.
Beyler jet kullanmayı bilen var mı aranızda?
Kaldırsa kullanalım.
Bak Ati, Ati, Numlock var mı senin klavyende?
<laughs>
Ne?
Numlock tuşları, numlock tuşları var mı senin klavyende?
Vardır her.
Onun
Oğlum kim bu?
Lan benim. <laughs>
ya Allah kahretsin ya.
Oğlum yavaş yavaş yavaş.
Ege öldü ya.
Ben yanlışlıkla öldürdüm kendimi. Kimi vurmaya çalışıyorsun? Kim o? Oğlum birisi bizim takımdan gözüküyor uçaklardan.
Ha.
Lan
Oğlum Okan binaya girdi sanki.
Hayır.
<laughs> on bir Eylül.
<laughs>
O zaman sıyırdı be.
Ne lan böyle?
Oğlum o benim roket sıyırdı bu arada Okan'a. Normal random atmıştım.
Hayır biri kapısı kaldı.
Az siktir.
Anladım. Kanka.
O da öyle, o da öyle yapacak.
Ben öldüm.
Oğlum Yunus.
<laughs>
Birebir kaldılar herhalde.
Yunus çok zeki.
Değil mi?
Kime karşı kapışıyorum ben şu anda?
<laughs>
Benle kapışıyor.
Okan hadi kamikaze.
Okan hani?
Bir de kamikaze yapsam öldürebilir miyim lan?
Ben öldürdüm.
Yok ben kendim öldüm.
<laughs>
<laughs>
Çok eğlenceli aslında var ya.
Başlandım. Hayır hayır hayır.
Lan geriye bastım.
Okan yukarıdan aşağı in.
Direkt kafasına mı atlayacağım?
Aynen, aynen.
Oğlum yalan böyle. İnan oğlum böyle boşluğa çarpılarım.
Bak girersin, girersin, girersin.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Ha gayret.
Okan bence uçağa kıyamıyor.
Ben ölmek istemiyorum.
Okan uçağının narin.
Okan uçağı sevdiği için.
Turkish Airlines flight number T K two one five nine, Istanbul is ready for departure.
Hangi avradına
E peki kim kazandı?
Kim kazandı?
Biz kaybettik.
Can.
Ah be.
Öldüler mi onlar da?
Bir de kaybettik.
Ben öldüm.
Bir dakika, Anıl öldü mü?
Anıl öldü.
Öldü.
Oğlum dörtte bitiyor.
Hazır.
İki, iki kere kaybetmişiz. Buradan comeback yaparız.
Ha, biz kazandık.
Neyse işte ikisi uçak kullanmayı bilmiyor çok.
İlk defa kazanan taraftayım.
<laughs>
Şimdi bak direkt burada aşağı tarafta pisti görebilirsin, direkt piste sıkalım.
Ben de onu düşün, evet.
Tamam bu sefer başka uçağa bineceğim.
Mert'ten meydana gel. Namert gibi evden deliğe girme.
Uçaktan atlayınca paraşüt açmaz değil mi?
Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum ya, düşünsene oraya gidiyoruz uçakla
Ne istersen.
Ben pembe uçağa bineceğim.
savaşıyor.
Tam onların üstüne inmeyi düşünüyorum çünkü. <laughs>
Ben kaybettim.
Onlar da izin verecekti değil mi?
Düşünsene Ege, sen bana bomba şey yapıyorsun.
Diğerleri nerede?
Ya at ya ağzına sıçayım.
Lan benimle ne alakası var?
Adama sıkıyorum geçti.
Eşek herif.
Ne vurdun?
Ben senin önünü mü görüyorum?
Ah, aşağı düştüm sandım. Neyse, kimler var abi etrafta ben görmüyorum.
Okan iki kişiyiz ha.
Ben öldüm ya.
Ulan hiç mi oldu?
Şimdi içlerinden geçeceğim.
Sen nasıl öldün?
Bir şey söyleme, benim
Şimdi içlerinden geçeceğim.
Abi roket attım ben öldürüyor diye.
uçakta niye roket yok?
Roket at.
Benim uçakta roket yok bu arada.
Oğlum zaten uçakta roket yok
Benim uçak, uçak
Roket
ki.
Oğlum ne oluyor?
Kamikaze deneyeceğiz zaman. Deneyeceğim bir.
Geliyor.
<laughs> Dayanamadım. Korktum.
Turkish Airlines gururla sunar.
<laughs>
Ha ben ki aşağı düştüm.
Oha lan!
Çok tamam, birinin uçağa gitti, birinin uçağa gitti. Güzel, güzel.
Ben gittim.
E biri daha gitti.
Geliyor.
İyi, tamam.
Ben gittim işte.
Beyler geliyor.
Uf. Kimse öldü mü?
Kim kaldı?
Öldüremem.
Hayır, kişi oldu.
Kolaydı.
Japonlara özendiriyor bu oyun. Ha. Ha.
Başlangıçta Ege'nin ölmesi çok iyi olur.
Sen
Ege'yi bir şekilde öldür.
Kendini öldürdü.
Ben kendimi öldürdüm geçen el.
uçağı kullanabilirsem öldürmem.
Ya, iki roket atsana. Bir şey deneyeceğim.
Hadi gel biz dolaşak kanka.
Artık uçağı oraya getir, böyle oyunu kazanalım. Direkt bizi alsınlar oyunu.
Kanka ben uçağı uçuramıyorum ki.
Sakin ol ama, ama sakin ol.
Arkadaşlar bir elde kaybedersek oyun bitiyor.
Bak uçağı bin, uçağı bin tamam mı?
Oğlum.
Geliyorum lan.
Uçağı
Ee ne olmuş onlara?
Onlar da yukarı aşağı sağ sola oynatıyorsun. Onlar da full gaza basıyorsun. Başka yapacak.
Oy!
Oo salak.
Ha.
Ne oldu lan?
Bu imkansız.
Onun
<laughs>
Ne oldu lan?
mükemmel öldü bu arada Yunus. Çok güzel öldü bu arada.
Kanka, kanka arkadan gelen var.
Hadi.
Ha.
Merhaba.
W A S D sekiz beş.
Tam ne için ya?
Birisi, birisi kamikaze yapacak ama hangisi acaba?
O en aşağıda olan kim lan?
Vermesin, vuramadım.
Of.
Uçağın üzerlerine indirecek. Sağ sol yapsana canım arkadaşım. Keşke ben burada olsaydı ya.
Durun. Ne oğlum ya?
Şın. Lütfen aynı anda üçümüzü de öldürüyormuş.
Bak uçak güzel sakın bozma ama sakın öldürmesin uçak.
Aa aşağı düştüm. Paraşüt açtım amına koyayım.
Amına koyayım paraşüt açmadım ki ben.
Atmadım.
<laughs> Güzeldi.
<laughs>
Bir el aldık. Comeback atacağız. Anıl konvoy yapacağız.
Ben öleceğim ya.
<laughs> Hayır ya. Adam kendine hiç güvenmiyor.
Ben bu uçağı alıyorum.
Pem pembe uçağı sen mi alıyorsun?
Ben de
Hadi gel.
Ha?
Bir dakika, ben bunları görmem lazım.
Bir şey diyeceğim o
Ben bunları görmezsem rahat vuramam.
Ati gelme, dibime girme.
Ben.
Geliyor. Bir şey geliyor.
Ya ben.
<laughs> Ya neden ya?
Aşağıdan mı geçiyor, yukarıdan mı geçiyor? Nereden geçiyor?
Bu saatte market açık olur mu?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Roketlerini onlara
Kim var abi?
Ben öldüm bu arada.
çarptırmam yok mu?
Yok yok yok.
Yani bir ve üç.
Geçmeyeceğim o zaman. Tamam. Yakalandım hiç.
Oğlum hiç nasıl vurmayı lan en başında?
Hadi be. Aa. Roketlerini onlara çarptırmaya çalışıyor.
Aynen.
Aynen, aynen, aynen. Bak geldi, bak şu an, bak şu an çarpmadım.
Kaç tane atıyor?
Çarpmadım hiç. Aa, atma, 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 atma.
Lan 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 lan. Hadi be. İlk de, Ati ilk defa win aldı.
Evet.
<laughs>
İlk defa şerefsizliğinize maruz kalmadım o yüzden.
Arayıp neden?